Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Excel V B A'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, Workbook nesnesinin üç farklı metodu bir de özelliğini anlatacağım. E, zaten birbirine yakın yapılar bunlar. E, kayıt işlemiyle ilgili, kaydetme yapısıyla ilgili hemen zaman kaybetmeden Alt F on bir ile gelip bir modül yapısı açalım arkadaşlar. Sub örnek yapısını açtık. İlk öğreneceğimiz metot save, yani kayıt, kaydet işlemi arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz ve Kontrol S ile aktif hale gelebilecek, e, arayüzde kullanabileceğimiz kaydet yapısı. Excel V B A'da bir workbook nesnesi içerisinde save, e, metoduyla aynı işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen workbooks nesnemizden referans alarak hangi çalışma kitabını kaydedeceksek <clears throat> oraya geldikten sonra save metoduna gelip F beşe bastığım zaman kayıt işlemini gerçekleştirir. Bu yeni bir sayfa açtığım için, e, ve bir makro ile kayıt işlemi yaptığı için, e, bana bu uyarı verdi. Makro içermeyen çalışma kitaplarına kaydedilemez. Ben bunu evet dediğim zaman, e, hatırlarsanız Excel'in başlangıcında kayıt işlemlerinde göstermiş olduğum, e, makro olarak kaydet yapısını burada evet dediğim zaman onaylayacak ve makro dosyası olarak kayıt işlemini gerçekleştirecek arkadaşlar. Save metodu bu şekilde çalışıyor. Diğer bir örnek iki yapısı açalım. Yine Workbooks kitap bir çalışma kitabımıza save as, yani, e, farklı kaydet. Yani burada dosyada farklı kaydet seçeneğinde yaptığımız işlemleri, e, makroyla save as yapısıyla kaydedip bir boşluk bıraktıktan sonra bir nereye kayıt işlemini yapabileceğimiz, e, hatta kayıt formatı, şifreleyip şifrelememek gibi, e, kendine ait parametreleri de mevcuttur. Ama şimdilik bilmemiz gereken nokta, e, nereye kaydedeceğimizle ilgili bilgiyi save as'den sonra file name ile birlikte iki nokta üst üste ve eşittir dedikten sonra örneğin ben D'nin içerisine, e, YouTube eğitim dosyama kayıt işlemi yapmak istiyorum arkadaşlar. F beşe bastığım zaman yine aynı bana makro içeren bir kayıt olduğu için aynı uyarıyı verecek ve evet'e bastığım zaman belirlediğim dizi içerisinde D'nin içerisine, YouTube eğitimin içerisine kayıt işlemini oluşturacaktır arkadaşlar. Save as yapısı da bu şekilde çalışır. Örnek üç diyelim. Burada da göstermek istediğim, e, Save Copy As metodu arkadaşlar. E, bu da çalışma kitabımızın bir kopyasını kaydeder. E, yani kendisini değil ama bir kopyasını kayıt işlemini gerçekleştirir. Çok kullanılmaz ama yine de bilin e, bu yapıyı. Yine aynı kitap bir nokta save copy as dedikten sonra bunun sadece tek parametresi var. Nereye kaydedileceğini sorar. Yine file name ile birlikte yukarıdaki yordam şeklinde devam eden dizimizi de yazabiliriz arkadaşlar. Save copy as yapısı da bu şekilde işler. Şunu sileyim. Ee, son göstermek istediğim örnek dörtte de bu da e, bir metot değil ama bir özellik arkadaşlar. Dosyamızın, yani kitap bir dosyamızın ya da hangi fark etmez hangi kitabı çalışma kitabımız olursa olsun bunun e, kaydedilip kaydedilmediğini bize döndüren, e, kaydedildiyse true, kaydedilmediyse false yapısını döndüren bir özellik arkadaşlar. Bu da saved özelliği. Hemen bunu da gösterelim. Workbooks kitap bir dedikten sonra noktaya basıp gördüğünüz gibi bir metot değil bir özellik saved yapısı. Buraya geldikten sonra F beşe basarsam bir hata verir. Çünkü sonucu döndürecek bir alan, bir yapı benden ister. Bunu bir hücreye de döndürebilirsiniz ama daha çok bir mesaj kutusu bunun işini çözecektir arkadaşlar. F beşe bastığım zaman bu dosyanın herhangi bir yere kaydedilmediğini gösteren yapıyı bize mesaj kutusu olarak, false olarak döndürdü arkadaşlar. Workbook nesnesi içerisinde, yani çalışma kitabı nesnesi içerisindeki kayıt işlemleri genel anlamda bu şekilde işler. E, ama dediğim gibi daha çok save ve save as yapıları kullanılır. E, saved dediğimiz özellik, yani kaydedilip kaydedilmediği özelliği yapısı da e, yine aktif olarak kullanılabilen yapılardan bir tanesidir.